Beyefendi ileriden sağa dönün, karşınıza çıkacaktır zaten. Teşekkür ederim. Amcacığım iyi misin?
İyiyim evladım.
Nasıldı yolculuk, memnun musunuz?
İyiyim, memnundum. O evladım.
Amca, amca iyi misin? Amca, amca, amca iyi misin? Amca.
Oğlum evladım.
Amca otur burada. Otur otur, su getireyim bana.
Evladım sağ ol evladım.
İyisin değil mi amca?
İyiyim amca, evladım sağ ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Oğlum teşekkür ederim.
Buradan sonrası abilerde, biz gidiyoruz. Dikkat et kendine oralarda, tamam mı? Kimseye karışma. Abilere zorluk çıkarma. Hanım, bir şey söylemek ister misin?
Bize güvenebilirsiniz. İyi günler.
Güveniyoruz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Buraya gitmek istiyorum.
Gel.
Buraya gitmek istiyorum.
Gel oğlum. Gel. Gel. Gel oğlum.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Nasıl müşteri gelecek bu uçağa?
Abi adamlar tutamıyor, tutamıyor.
Lan nasıl tutamıyor?
Dur.
Lan bak bak eline bak, eline bak, bak kaldır, kaldır. Kaldır elini.
Beyler. Sallama, yırtıyor, yırtıyor.
İndireyim.
Beyler yırtıyor.
Boynum kırıldı.
Ha şuraya bak, yırtılıyor.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
Amca iyi misin?